Herkese selam tarot sevenler ve benim sayfamı sevenler. Bugünkü konumuz şu. Kariyerinizde, bulunduğunuz iş yerinizde, yaptığınız işinizde yükselmek için ne yapmalısınız? Buna bakmak istedim. Çok uzun bir açılım olmayacak çünkü bana göre kariyer açılımı kesinlikle kolektif yapılabilecek bir açılım değil. Bu sadece benim düşüncem, benim fikrim. Sizin kendinize ait fikriniz olabilir. Benimkine saygı duyduğunuz sürece ben de sizinkine duyuyorum. Çünkü fazla özel. Yani kolektifte mesela kariyerde ne kariyer? Patron mu benimle ilgili ne düşünüyor? Şuraya nasıl geçiş mi yapacağım? Bu hayattan ne mi istiyorum? Hani bunları bilemediğim için kolektifte bunu vermem zorlaştığı için böyle bir konu seçtim ve en azından biraz hitap etmesini bekliyorum size. Konumuz şu, tekrar ediyorum. Kariyerinizde, mevcut iş yerinizde vesaire yükselmek için ne yapmalısınız? Çok uzun bir açılım olmayacak. Bu bir, bu iki, bu da üç. Destelerin dakikalarını yoruma sabitlenmiş bir şekilde bırakacağım. <clears throat> Seçtiğinizi düşünüyorum. Birinci desteğiyle başlıyorum. Hoş geldiniz birinci desteği seçenler. Bakalım kariyerinizde yükselmek için ne yapmalısınız? Ben size şöyle söyleyeceğim. Zaten siz muhtemelen düşünüyorsunuz mevcut yerinizi değiştirmeyi, başka bir yere gitmeyi, başka bir şehre göç etmeyi belki veya kesinlikle başka bir iş yerine geçmeyi düşünüyorsunuz. Ben size şöyle anlatayım. Burada sizin bulunduğunuz yerde bazı entrikalar dönüyor olabilir. Arkanızdan bazı mevzular dönüyor olabilir. <clears throat> İnsanlar sizin arkanızdan konuşuyor olabilir. Belki orada mobbinge uğruyor olabilirsiniz. Ben ne görüyorum burada biliyor musunuz? Çok güzel bir kart çıkıyor. Dünya kartı. Üçüncü kart olarak. Siz burada bulunduğunuz yerde potansiyelinizi gösteremiyorsunuz tam olarak. Potansiyelinizi tam olarak hissettiremiyorsunuz. Ne kendinize ne çevrenize. Burada korkmadan bütün gücünüzü böyle toplayıp, pılını pırtınızı toplayıp gidip açılmanız lazım. Bu gerekirse ülke değiştirmek olur. Bu gerekirse şehir değiştirmek olur. Ama burada siz bunu yaptığınız takdirde gerçek kendi potansiyelinizi yaşayabileceksiniz ve belki şu anda bulunduğunuz ruh halinizden çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Dolayısıyla siz kendinizi iyi hissettiğinizde kariyerinizde yükselişe geçecek, işte Kazandığınız para da yükselişe gidecek. Burada sizin aklınızı kullanıp duygusallığı vesaire bir kenara bırakıp gitmeniz lazım. Burada acilen sizin değişikliğe gitmeniz lazım. Bu ya iş yeri değişikliği ya işin kendisinin değişikliği, yani yaptığınız işten başka bir iş yapma durumunu. Burada sizin mutlu olmanız için harekete geçmeniz lazım. Çünkü bakın sizin başarınız iyi ruh halinizden geliyor. Evet, çoğu işte bu böyle, hani kendini ne kadar iyi hissedersen o kadar verimli oluyorsun ama sizin için bu bir tık daha fazla. Evet. Birinci desteği seçenler, sizin desteniz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Ben ise ikinci desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Bakalım sizin kariyerinizde yükselmek için ne yapmanız gerekiyor? Nasıl davranmanız gerekiyor? Buna bakmak istedim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Siz sıkışmışsınız mesela. Burada birinci destenin aksine sıkışmışlık duygusu var. Aslında inanılmaz hırslı, inanılmaz atak bir kadınsınız. Bir değnek kraliçesi olarak. Belki ateş grubu burçlarından olabilirsiniz ama olmak zorunda değilsiniz. Burada siz kendinize olan güveninizi bazı sebeplerden ötürü kaybettiniz. Onları ben bilmiyorum. Bu çok ayrıntılı bir açılım değil. Sadece 3 karta bakarak yorumluyorum. Ve kendinize olan inancınız gittiği için özgüvensizliğiniz başlamış burada ve korkularınız başlamış, tamam mı? Ve en büyük düşmanınız isteksizlik. Burada yükselmek istiyorsanız eğer eski formunuza dönmeniz lazım. <clears throat> Ne sizi sıkıştırıyor mesela? Bulunduğunuz mevcut ortam mı? Aldığınız maaş mı? Oradaki insanlar mı? Ruh haliniz mi? Çok mu yoruluyorsunuz? Yani böyle eve gidince yataklara mı düşüyorsunuz mesela yorgunluktan, bitap mı düşüyorsunuz? Bunun sebebini araştırın. Bu niye oluyor? Ve biliyor musunuz, burada sizin karşınıza aslında güzel fırsatlar çıkıyor ama siz onları değerlendirmiyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim, yine karşınıza fırsatlar çıkacak. Fakat burada biraz sizin atağa geçmeniz gerekiyor. Biraz harekete geçmeniz gerekiyor. Ve tekrar eski o halinize dönmeniz gerekiyor. Tamam mı? Fırsatların ayağa gelmesini beklemeyen, fırsatları yaratan o kadın haline dönüşmeniz lazım. Burada bazılarınız cadı olabilir, büyüyle, cartla, curtla uğraşıyor olabilir, tarotla vesaire uğraşıyor olabilir. Bilmiyorum, mesela işte sosyal medyadan iş yapıyorsanız hani niye müşteriniz az, neden işte talep düştü, bunları araştırmanız lazım ama en büyük problem sizin enerjinizde, yani enerjinizde blokaj var, tamam mı? İnancınızda blokaj var burada ve onu aşmanız gerekiyor, anlatabiliyor muyum? Bunu nasıl aşarsınız?
Yani bazıları işte gidiyor spor yapıyor, bazıları psikoloğa gidiyor, bazıları meditasyon yapıyor. Bazıları işte sevdiği bir hobiye yöneliyor ve orada onu yaparken kendisi hayatını değerlendiriyor, düşünüyor. Bakın burada sizi sizden başka kısıtlayan hiçbir şey yok. Gerçekten. Yani herkesi suçlayabilirsiniz. Kolektifinizi, patronunuzu, müşterilerinizi, cartı curtu ama burada bir tek bütün kısıt sizde ve sizin kafanızda. Evet. Teşekkür ediyorum ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ben ise üçüncü desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz üçüncü desteği seçenler. Bakalım kariyerinizde, işinizde yükselmek için ne yapmalısınız? Aziz, para üçlüsü, değnek dörtlüsü. Bilmiyorum, burada sizin zaten gayet iyi giden bir kariyeriniz olabilir. Gayet yetenekli bir insan olabilirsiniz ve bu yeteneklerinizi güzel de sergiliyor olabilirsiniz. Ben burada açıkçası mevcut konumundan çok da hoşnutsuzluk duyan bir insan görmüyorum, tamam mı? Ama siz yine de daha fazlasını istiyorsanız, biraz daha ilerlemek istiyorsanız burada en önemli şey eğitim. Yani ne iş yapıyorsunuz mesela? Berberseniz gidip en iyi berberden ders alacaksınız. O size gösterecek, o size öğretecek, tamam mı? Ressamsanız işte gidip sizin daha üstünüzde olan bir ressamla tanışacaksınız. Ondan teknik öğreneceksiniz. Burada okul, okul, okul. Siz iyi hocalarla çalıştığınız müddetçe, kendini kişisel gelişiminize önem verdiğiniz müddetçe, yaptığınız işle, meslekle alakalı söylüyorum bunu. O haliyle işte gelişmeye başlayacaksınız ve daha da kariyerinizde yükselmeye başlayacaksınız. Burada pratik yapmanız lazım. Bilen insanlardan ders almanız lazım veya bilen insanlara sormanız lazım. Ve sizin için burada sanki tamam para da önemli ama paradan ziyade içinizdeki bu huzur ve ben ve kendinizi bu tam hissetme durumu, tamam mı? Bu sizin için önemli burada. Hani bu paradan, carttan, cürttan ya da böyle popülariteden ziyade bu var burada. Ya bu en iyi deste bu arada bu çıkanların arasında. Çünkü yani zaten burada 10 parmağınızda 10 marifet. Şu anda öyle değilse siz böyle düşündüğünüz için veya siz bunun için çokça bir çaba sarf etmediğiniz için bu böyle. Burada her şey yapabilecek potansiyelde bir insan var yani.
Eksik olduğunuz şey bazılarınızın bilgi, eğitim. Yaptığınız şeyin daha iyi versiyonunu öğrenmek için koşmalısınız, tamam mı? Ben her gün mesela sürekli tarot izliyorum. Hani tarot dersi izliyorum. Sürekli bir şeyler okuyorum falan. Hani şey amaçlı tarot izlemiyorum. Beni ne bekliyor falan filan diye değil. Çok iyi bulduğum tarot bakan, tarot okuyan insanlar var. Ruslar onlar. Türkler arasında böyle birisini göremedim kendime uygun yani. Onları izliyorum mesela. Her gün, her gün, her gün yeni bir şey. Sürekli pratiğim var. Sürekli pratik yapıyorum. Dolayısıyla kartlara baktığım zaman işte başka birisi burada 2 görüntü ya da 3 görüntü görürken ben 10-15 tane görüyorum. Ama kolektifte dediğim gibi hangi birisine odaklanmam gerekiyor bilmiyorum. Çok zor. Yani o yüzden size hep şunu söylüyorum. Kolektif açılımlarını evet dinleyin ama bireysel açılımları daha çok dikkate alın. Çünkü kolektifte her zaman enerjilerin toplamı bulunur. Yani burada durum bu şekilde. Ha, bir de siz kendi işinizi çok iyi yapabilirsiniz. Yani böyle kendi işinizin sahibiyseniz bu tam böyle sizlik bir olay olabilir. Evet, durum bu. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere ve tabii ki de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.